Tabii biz bu seriyi defa.
Crafting table yapıyorum.
Ya. Ben dışarıdayım. Ben burada mal mal dolaşıyorum. Kaç tane koyun var?
Ben topladım ikimize.
Kaç işte kaç? Altı mı? Beş mi dört mü? Yine attı.
İkimize de topladıysam kaç oluyor? Matematik zekası.
Ya abi atıyor oyundan. Yine giriyorum atıyor.
Alt alta kazma.
Ben nerede? Aldın mı? Almış. Taşı kazayım mı ben de?
Taş kazdım ben, gel.
Ben bir tane balta yapmam gerek.
Gel gel yapalım. Bende crafting table var.
Yine gitti. Ha gitmedi de sen durdun.
Of gel. Hayır. Videoyu durdurmayacağım ben oğlum.
Hayır hayır. Sen durdun bende. Hiç hareket etmiyorsun.
Ha.
Abi şeyde öyle bir program yok dümdüz dünyada. Ha bak bak.
Bir de yerel ada paylaştan oynadığımız için oluyor büyük ihtimalle. Onu da birazdan sar normal server kurmayı deneyeceğim. Ama öyle de çok kasıyor. Lag oluyor.
Evet çok kasmıyor değil. Dünya çok küçücük oluyor.
Aynen, biyomlar geniş olmuyor. Biraz sıkıcı oluyor öyle de. O yüzden böyle yerel ada paylaştan kurmayı denedim. Hoş oldu, boşver. Olmadı.
Dümdüz dünyada oluyordu ama ya. Ta gidiyordu sadece. Ben odun topluyorum.
Aynen. Ben de. Baksana hiç lag yok. Dümdüz oynuyoruz.
Beşinci bölümde Nether'a gideceğiz ama ilk önce bir diamond.
Vallahi mı?
Allah.
Oğlum güzel oynarsak adam gibi yirmi dakikalık yirmi dakikalık. Bu arada
Abi zaten videonun dışında da oynarız.
bir dakika arkadaşlar, ben bir kronometre tutayım.
Biraz gelişsin. Sen tut, sen bitirdin mi ben de bitiririm.
Kronometre nerede lan? Dur telefon.
Uzun zamandır durdu. Hatta galiba problem yok artık. Birkaç kere girdikten sonra.
Tamam kanki.
Ana koyunlar vurdum bir sürü, alayım mı?
Oo. Yok yok, ben aldım bayağı. Al al ama server'a yeni arkadaşlar katılırsa.
Abi kastı. Allah öl lan öl öl öl. Gel lan buraya öldü. Helal sana. Abi ya. Balta yerine kazmayla kazıyorum ağaçları. Ha öyle bir durum var bende.
Bir dakika, ben bir telefondan kronometre tutayım.
Sen gittiğin için oldu galiba yine. Kimseye vuramıyorum.
Dur be.
Yine.
Ben kronometre nerede?
Sade gel ya.
Kanki bende yok kronometre.
Ya final.
Vardır da ben körüm büyük ihtimal. Yani.
G yaz. Çıkar. Hani öldürebiliyor muyum?
Zeki. Alarm, heh, buldum, tamam. Kronometre. Ve başladım.
Hello.
Tamam. Kronometremiz hazır.
Helal sana sarı kız.
Geldik arkadaşlar. Kronometremizi de tuttuk. Şimdi şuradaki normal odunları keselim.
Gökdeniz odunun var mı hiç?
on iki tane on üç oldu.
Ben kırk bir tane odun kastım. <laughs>
Abi süpürge vallahi evde. Ses geliyor mu?
Evet.
Ne yapacağım ben?
Kapıyı kapat.
Ya. Oğlum zaten yakında çekiliyor. Geliyor mu?
Evet.
Çok mu fazla geliyor?
Biraz. Ben aa dondu.
Dondu mu?
Tamam geldi.
Sesini biraz açsana ya, ben senin sesini duymuyorum.
Ha?
Sesini biraz açsana, ben senin sesini duymuyorum.
Sesim full zaten.
Hadi be. Abi şu süpürge sesinden nefret ediyorum ya.
Ben hayranım vallahi bak.
yirmi bir tane odunum var hatta.
Tamam benim bir istek oldu.
Yok ne ara topladı. Abi ya şurada crafting yapmam gerek.
Küçük bir ev bulalım. Ev yapalım daha doğrusu.
Köy bulabilir miyiz sence?
Köy arayalım mı lan? Yok değmez ya, boş ver. Bu arada ben barışçılıyım büyük ihtimalle aynen.
Ben hiç köy bulamam zaten. Hemen de öyle bir şey var. Hiç köy bulamam.
Şimdilik kolay aldım arkadaşlar. Biraz geliştikten sonra hatta belki zora bir alabilirim.
Ata.
Efendim şu baltayı kırayım ben, sonra geleceğim. Efendim.
Ata.
He.
Ata.
Efendim efendim.
Hadi.
Gökdeniz geliyor mu sesim?
Geliyor ama çok az geliyor ata.
Neden oğlum? Ben de
Vallahi ben sesi neredeyse duyamıyorum.
beni bir dakika.
Az sesini oğlum.
Oğlum sesim full şu an iyi mi?
Hayır, daha kız daha az geliyor artık.
Alo.
Evet, bir daha konuş.
Gökdeniz. Bağırıyorum oğlum.
Sesi çok az geliyor ata.
Oğlum boş ver ya.
Ata.
Efendim.
Abi sesi çok az geliyor senin.
Ne yapayım, hadi geçmiş olsun.
Ata.
Efendim.
Efendim.
Gökdeniz.
Efendim ne oldu?
Sus sus.
Ata.
Efendim.
Abi sesi çok az geliyor senin.
Dur bir Skype'ı kapatıp açayım. Alo.
Ata.
Ha şu an iyi mi?
Hala sesi çok kötü geliyor.
Biraz şey Minecraft'ın sesini açtım. Bilmiyorum valla.
Seslerde bir sorun var ya, bekle.
Skype'a bakayım mı?
Nereden?
Şu an iyi mi?
Hayır, hala çok az geliyor.
Gökdeniz sende sorun var.
Ha tamam tamam tamam. Atakulus.
Efendim.
Ha ben şimdi o sesini açtım.
Neyi?
Skype'da. Hoparlörün sesini açtım. Skype'dan geliyor.
Senin adın neydi lan? Gökdeniz on iki Evan Boss. Şimdi... Gel. Ya Gökdeniz. Hadi çabucak ev yapacağız.
Abi benim Fraps gitti ya. Videoda
Fraps. Tamam oğlum ben çekiyorum, hadi gel. Şuraya bir ev yapalım.
ben tekrar başlayacağım videoya.
Baştan mı?
Tamam bekle. üç. Tam şey çek.
Neden oğlum?
Allah'ım yatak yok. Barışçıl al.
Üf Gökdeniz.
Yatak yap o zaman.
Yapacağım, bekle oğlum.
Abi şu farklı ben ya. Alayım. Nerede o? Şunu çıkartayım. Abi
Bütün odunları dönüştürme sakın.
tamam. Zaten sadece üç tane kaldı. yirmi dokuz tane de var. Tüm odunlar. Şimdi geldi mi bu? Ata.
Ney ney?
Sesim geliyor mu diye kontrol et.
Evet.
Hadi la. Fare şimdi kontrol ediyor. Şimdi de şeyle oynayacak laptopu. Ha böyle ev yapalım. Peki.
Ben de crafting table vardı. Bir dakika bir yatalım ya.
Barışıldı değil mi?
Evet.
Hadi ya, fare gelmedi.
Gel yat. Ben burada yatacağım.
Nerede? Ben nerede?
Sen.
Hani ben nerede yatacağım?
Bak oraya koydum yatağını.
Abi ben oraya yatacaktım ama ya.
Bana nerede, çabuk yat.
Ha tamam geldi. Tamam mı kalktık?
Tamam.
Günaydın. Ata.
Sana da kankicim, sana da. Tamam.
Lan ben niye bunu koyuyorum aptal?
Allah'ın zekisi. Allah'ın zekisi.
<laughs> Abi işlemeyi unutmuşum. Kaç tane işleyeyim ata? Hepsini mi?
Hayır hayır sakın.
Efendim?
Hepsini işleme oğlum.
Ata.
Ha!
kırk, kırk sekiz tane yeter. on yedi tane şeyim kaldı. Olmazsa bir daha toplarız.
Niye sesi çıkmıyor ata?
Geliyor mu sesim?
Geliyor geliyor. Tamam, problem yok da. Videoda hata olabilir. Ben video başlamadım değil mi ya? Ya ben...
Başlama başlama ben çekeyim.
Abi ya ben de çekmek istiyorum. Ha neyse ikinci video çekerim artık.
Çok küçük oldu ama ev artık yani ilk bölümlük.
Ha, ilk bölümlük oğlum. Sonra zaten video dışında da şey yaparız. Büyütürüz. Oynamayacak mısınız videoda?
Bilmiyorum valla.
Hı?
Bilmiyorum.
Ben, ben oynarım. Ha, sen gelirsen ben oynarım. Talha falan ne zaman gelecek?
Bilmiyorum valla.
Sen bunu kendi sade Survivor serin yap lan. Şey olmadıkça bile, um, bir, bir birimiz olmadıkça bile sen Survivor.
Bilmiyorum.
Ya sen kürek yapıp ben kum toplamaya gideceğim. Sen madene inersin. Bende maden fobisi var.
Maden fobisi nedir lan?
Abi sadece telefonda girmeye alışmışsın. Burada giremiyorum. Bari ben de kendi şeyimde sade Survivor çekmem gerek artık.
Of, ben artık şey yapayım.
Ben odun toplamaya gideyim mi?
Var var. Al atayım sana.
Bekle.
Attım arkanda, al.
Hani nerede o?
Lan yürüsene.
Gördüm. O altmış dört tane. Sağ ol bro. Ben şurayı. Yok ya ev o kadar da küçük olmadı, iyi.
Aynen aynen.
Dur ben...
Of yeter, sıktı, sıkıldım elimle kırmaktan ya şunları.
Balta yok mu sende? Bende var.
Vardı da kırdım ağaç keserek.
Ben şu şey um, kapı yap, iki tane kapı yapıyorum. Zaten bir tanesine üç tane veriyor.
Yap. Bir tanesinden üç tane veriyor. Hayır.
Aa bir nokta sekizde öyleydi ya. Unuttum. bir nokta sekizde bir tane kapı yapılma şeyinden üç tane veriyordu.
Mantıksız olmuş bence.
Bence de yani. Bir tanesi boşu boşuna kalıyordu. Tamam ben kapıları yaptım. Nereye yapayım? Şu şuraya yapıyorum. Dur bakayım. İki tane yaptım hata.
Tamam koy. Dur nereye koyacağım?
Şuraya.
Hayır.
Ne oldu lan?
Oraya değil. Bir dakika sayacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki mi? Burası kaç? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tamam buraya koy. yedi, üç, bir, iki, üç.
Nereye keseyim?
Şuradan.
Bir de şuraya.
Adamda taş balta var.
Koydum buraya.
Bakayım.
Sende yok mu? Alt, alt taş atayım.
Yok gerek yok ya. Sen yine de boş ver. Tamam ben fırın yapıyorum o zaman onlarla. Bir tane eksik kalacak ama galiba değil mi?
Attım üstüne.
Ana, ana bir tane eksik kaldı.
Attım ya.
Ay almadım onları da. Tamam şimdi yapayım. Yaptım. Crafting'in yanına koydum. Chest yapalım mı?
Yap. Bende odun var.
Chest, sen yap o zaman ha. O aldığın meşaleleri koy. Ben çatıyı kapatayım mı?
Bitti tamam.
Sen o meşaleleri koy buraya. Cam topladık mı çatıyı camdan yaparız yani.
Aynen. Güzel oluyor öyle.
Ben yatağımı şuraya koyacağım. Ha, yatak sana mı geldi?
Yok sende kanki. Benim burası olacak.
Benim burası. Böyle daha güzel. Musayin.
Şuraya şey yapayım.
Sesim kötü mü geliyor?
Yok normal.
Abi video çok kasıyor ya videoda. Ha ben videoda değildim ya, unuttum yine ya. Bu
Aa bende chest vardı. Neden bir daha yaptım ki?
videoya beni etiketlesene.
Videoya?
Etiketle beni. Abi yatağın şekli semaatine bak. Ne yapıyorsun niye?
Olmuyor.
Ben yerim. Yapacağım. İnat ettim bak şimdi. Şöyle koyayım ben de. Oldu mu yine olmadı lan. Benim yatağım bana kırık mı verdin yatağı? Dur ben yatağımı şekillendireceğim. Yatağımın orasını şekillendireceğim. Abi ne yapıyorum ben? Abla sen ne yapıyorsun?
Yok Deniz.
Efendim.
Lan.
Ne oldu? Ne oldu?
Bir şey yok.
Abaza dedik oğlum, abaza demek yasak.
Yasak.
Ne ya küfür bile değil. Belki öyle bilmiyorum.
Yemek.
Yemek var mı sende?
Var.
Hey senin ben... Abi nasıl koydu bunu ya? Aldım mı aldım. Bu niye ikili koyuyor? Kafayı yiyeceğim. Ya da böyle olsun.
Yatağım nasıl oldu hangi?
Kanki göremiyorum.
Neredesin?
Kum kasıyorum.
Abi beni niye çağırmıyorsun? Ben de
Abi gel kendin kas sen de.
bir vermedin ki bana. Ben çok fakirim. Hadi lo. Abi Allah'tan video çekmiyorum lan. Şu girdi. Ne yapacaktım ben?
Kum.
Aa tamam. Çok fakirim. Hayır. Güzel bir alan var mı kumluk? Sen kendine mini web yüklesene kanka buraya.
Neden kanki? Bende Optifine var. Minimap de vardı da Optifine daha iyi.
Optifine işte o ne işe yarıyor?
Optifine zoom, zoom yapıyorsun, daha yüksek F P S alıyorsun.
E sen şimdi modlu mu oynuyorsun?
Evet. Optifine modu var.
Abi ne yaptın?
Ama yani oyunu etkileyen bir şey yok işte. Zoom yapıyorum bir de F P S alıyorum o kadar.
Fraps'tan F P S alabiliyorum ben.
Ha?
Fraps F P S değerleri
Ben şu an sen kaç F P S alıyorsun? Ben altmış, altmış F P S alıyorum.
Bakayım F iki ile basılıyordu galiba. Yok lan F iki şeymiş. Neredeydi bakayım? F, F üç tamam.
F üç.
Um, F P S nerede yazıyordu? Göremiyorum. Abi şurası çok karışık.
Sen neredesin kanki?
Ben evin önündeyim.
Hmm.
Anneni seveyim. O neydi lan?
Ben geldim.
Çok kötü korktum lan.
Sen kaz işte buraları.
Burası kum cenneti. Desem yalan olur. Allah. Oha! Oha! Oha!
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu?
Aa, kim koydu lan onu? Herobrine kardeş koydu. Kanka bir kere de sen de Herobrine modu yükle, beni de çağır Herobrine şey yapalım. Bölümleri çekelim.
Tamam kanki.
İzlenir. Yani bana göre.
Minecraft'ın şeyi hmm,
Niye? Az.
neydi lan? Mantığı. Havada duran blok var şu an.
Aynen biliyorum.
Kanki on beş dakika olmuş videom.
Kimin?
Benim.
Hı. Kalsın ya biraz daha. Uzun olsun. yirmi dakika falan yapalım. Bitirelim.
Hayır hayır. Zaten iyi böyle bence şu an. Şu yeri de yapayım.
Zaten videoda
Gelsene yardım et bana.
yok ya, ben kum topluyorum daha iyi.
Gel gel hadi, ben topladım kum, sonra yaparız kumları.
Ha, attı.
Tamam ben de şunları yapıp çıkacağım zaten.
Girdi. Tamam. Hı, tamam. Sıkıntı yok. O zaman en baş on beş dakika falan tutuyor musun?
beş zaten beş dakika falan başı. Hadi.
Hadi ya. Sonra biraz daha bir şeyler yapalım da um, zorluğu artırırım.
Aynen. Sonra bir sonraki bölüm büyük ihtimalle madene gideceğiz.
Aynen, büyük, çok büyük ihtimal. Bir sonraki bölümü ne zaman çekeriz?
Hmm.
Beğenilere göre çekeceğiz arkadaşlar. on beğeni geçerse ikinci bölüm gelecek arkadaşlar.
<laughs>
Yalan yok, gerçekten öyle.
Gökdeniz ticaret mi yapıyor anasını satayım?
Abi şuraya koyma lan. Şey, aa, ne deniyordu ona? Biz zorluğu arttırdığımız zaman zombiler geliyor, açar, girer içeri. Ki bu o kadar hızlılarsa. Ben ben
Tamam hadi kanki yat. Yattıktan sonra bölümü bitireceğim. Kaç dakika olmuş? on altı, on yedinci dakikaya girdi.
bitirme, yirminci dakikada falan bitir ya da yirmi bir yap.
Hadi bitireceğiz.
Dur o zaman bir selfie ile bitirelim.
Arkadaşlar
Zaten bir selfie ile bitireceğiz.
Survival'ın biri ilk bölümünde beraberdik.
First. Yapsana.
Ben de çekeyim şöyle selfie'mizi çektik. Şöyle de çekeyim. Tamam arkadaşlar, ilk bölümünde beraberdik. Bir sonraki bölümlerde gö- görüşmek üzere. Hoşçakalın.